Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan sınırları biliyor. Değerli izleyenler, 2012-2017 yılları arasında Fransa Cumhurbaşkanı olarak görev alan François Hollande, Affronter isimli kitabını kısa bir süre önce yayınladı. Kitapta Hollande'ın görev süresince başbakan olarak çalışan Recep Tayyip Erdoğan'ı da anlattı. Kitap vesilesiyle Yunan medyasına konuşan Hollande, Erdoğan'la ilgili dikkat çekici açıklamalar yaptı. Yunan Ta Nea gazetesine konuşan Hollande'ın sözleri Erdoğan hem Batı'yla hem Rusya'yla olamaz başlığıyla okurlara duyuruldu. Sözcü'de yer alan habere göre kitapta Erdoğan'ı çelişkili olarak tanımlayan Hollande, Yunan gazetesine yaptığı açıklamada Türkiye bir NATO ülkesi, dolayısıyla hem Avrupalıların hem de ABD'nin müttefiki olarak öne çıkıyor. Fakat öbür tarafta iyi ya da kötü sebeplerle Vladimir Putin'le yakınlık gösteriyor. Bundaki iyi sebepler tahıl krizinin çözülmesi. Fakat kötü sebep de Ukraynalıların kabul edemeyeceği barış anlaşmasında arabulucu olarak görev almak istemesi. Öyle ya da böyle bu ikilem çözüme ulaşmalı yorumunda bulundu. Röportajda Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilime de değinen Hollande, NATO Türkiye ile Yunanistan arasında kötüleşen ilişkiyi kendi iç sorunu gibi görmeli. İki NATO üyesi ülkenin ilişkilerinin daha da kötüye gidecek hale gelmesini engellemek gerekiyor. En önemlisi ise diyalog ve müzakere aracılığıyla bu kriz çözülmeli şeklinde konuştu. Kitabın Rusya Devlet Başkanı Putin'in çok kolay yalan söyleyebildiğini dile getiren Hollande, Ta Nea'ya verdiği demeçte Erdoğan bir NATO üyesi ülkeye saldırırsa sadece NATO'dan değil, Avrupa içindeki bütün tartışma ve diyaloglardan dışlanacağını biliyor. Sonuçta o da Avrupa'nın bir üyesi olmak istiyor. Dolayısıyla sınırlarını biliyor dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.